Çalışma grupları tarafından üretilen etkinlik, duyuru gibi içeriklerden haberdar olabilmek için önce gruba üye olmamız gerekiyor. Gruba üye olmak içinse gruplar bağlantısına tıklıyoruz. Daha sonra ilgilendiğimiz grubun üzerine tıklayalım ve gruba abone ol'u seçelim. Katıl dedikten sonra gruba üye olmuş olacağız. İkinci bir başka gruba üye olmak için tekrar gruplar sekmesini tıklıyoruz. Filtrele kutusundan ilgilendiğimiz grubun adını aratabiliyoruz. Tıklayarak gruba üye olduktan sonra bir başka gruba üye olmak için yeniden gruplar sayfasına dönebiliriz.